Zeytinyağlı yiyemem aman, basma da fistan yiyemem aman, basma da fistan yiyemem aman.
Hadi hep beraber.
Seni gibi cahile ben efendim diyemem aman.
Yenge.
Ben efendim diyemem aman. Kaldım duman içi dağlarda.
Ya bir sus sen! Ne oluyor burada?
Seni gidi
Yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda.
Ay. Yaşasın geldi.
Şükrü, hadi be oğlum.
Buyurun. Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol.
Bu kadar da rahat olunmaz yani. Ben Dünür Hanım'ı arıyorum.
Bana bak. Hastanedeler, başları kalabalıktır. Arama şunları.
Arıyorum ya, sana ne? Açmıyor.
Dedik sana yenge meşguller diye. Zaten apar topar gittiler.
Çocuklar, madem hepimiz toplandık, size açıklamak istediğim bir şey var.
Ay Kadriye anne, benden bile sakladığım bu konu ne çok merak ediyorum.
Ya anne hakikaten sen öyle sır falan saklamazsın yani, hayırlara vesile.
Hayır, hayır.
Anne açıkla artık, etler soğuyor.
Çocuklar, ben...
Rıfkı, ne haber? Tüyoları ver, fazla konuşma. Banko Corinthians diyorsun. Palmeiras olmaz mı? Santos?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.